İnsan evlenirken kendisi mi seçmesi doğru, ailesinin mi? Eşini.
Bence ailesini.
Niçin teyze?
Biz bak ailelerimiz seçti. Şu anda çok mutluyuz. Ama kızlarımız kendileri seçti. Ayrılık oldu. O yüzden aile çok önemli.
Eş adayınızı kendinizin belirlemesi doğru olur, ailenin mi?
Anamın belirlemesi abi.
Peki niye abi?
<laughs> Vallahi şimdiki durumda onu görüyorum.
Vallahi zaten evleneli 2 ay oldu. Ben seçtim, mutluyuz. Bence o yüzden kişi kendini seçmesi daha doğru.
Aile.
Niçin teyze?
Her zaman için aile önemli. Onu tanıyan insan yani. Ailesini de tanıyan. Sade gelen yani gelin değil, aile önemli. Biz çok mutluyuz. Ailelerimiz seçmiş. O yüzden de 40 senelik evliyim. Ama mutluyuz.
Yani biz kendimiz belirledik. Yani kendisi belirlese her şahsın daha iyi olur yani.
Niçin abi?
Yani kendisi tanısın, kendisi bilsin. Yarın annesine babasına da suç bulmasın. İşte yanlış eş seçtiniz, yanlış eş buldunuz diye.
Yani aileden olduğu zaman aile yaptı. Sorun aileden oluyor. Mesela aile suçlu buluyor.
Teşekkür.
Onun için kendisi yapsa daha kendi suçu günahına diyor. Vebali kendine.
Daha sonraki aramızda çıkacak kavgalarda, şeylerde ailemi sorumlu tutmamak için.
Ha, bence kendini seçmesi doğru ya.
Niçin?
Niçin? Şimdi ailesi bazen çocuklarını çok iyi tanımadığı için nasıl davrandığı, işte nasıl tepkiler vesaire bunlar tam bilemiyor. Ama kendisi seçtiği zaman çok da doğru seçmiyor da kendisi de. Ama kendisi en azından sevdiği, seçtiği, tanıdığı biri olur ya.
Sen öyle yapacaksın galiba.
Vallahi ben bilmiyorum ne yapacağım.
Bence de kendisini seçmesi daha doğru abi. Yani dediği gibi ailesi tanımaz etmez oğlunu veya erkek kızı tanımaz işte veya kız erkeği tanımaz, tam olarak anlayamaz, bilemez, evlilik yürüyemez yani. Ama kendi seçerse daha doğru seçebilir.
Yani biz o zamanlar babamızın annemizin onayını aldık. Evet. Şimdi yani ben bunu çocuklarıma şey demem. Onlar da şöyle bir şey. Yetişme şeyi de farklı. Hani o gördüğünüz çevrede hani böyle daha ayaklarının üstünde yetişen bir insana siz yolunu çizemezsiniz. Hani anne baba olmak da bir yere kadar. Onun için hani karışma hakkını şey etmiyorum fazla. Görmüyorum kendimde. Onların kendisi karar vermeleri lazım da ama yani böyle evleneceğin kişi ailesi de çok önemli yani. Öyle.
Ailesinin seçtiğiyle anlaşamaz ya. Artık yani eski usulleri bıraksınlar ya.
Peki siz kendiniz mi seçtiniz, aileniz mi?
Vallahi ben şu an bekarım.
Bekarsın.
Evlenmeyi de düşünmüyorum çünkü kafama uygun birini bulmamış, kesinlikle evlenmem. Önce ruhen anlaşmam lazım. Beden en son kişidir.
Anladım abi. Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.